Ya arkadaş ben hakikaten bir şey yapmıyorum ya. Sadece böyle paldır küldür yürüyorum. Mantarlar benim önüme çıkıyor. Bak. Lahana gibi olmuşlar. Ben bunu arıyorum. Bunu da buluyorum. Nasip. Şükürler olsun nasip. Oh. Biraz daha bakayım bakalım sağa sola. Belki devam vardır. Aha. Aha aha aha. Devam vardır demiştim ya. <laughs> Ay varmış. Oley be. Allah'ım sana şükürler olsun. Rabbim. Evet. Hu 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 hu. Nelerin devamı varmış nelerin. Bak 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 bak. Burada. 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 Üçlüler burada. Oh maşallah maşallah maşallah. Şükürler olsun ya. Bak orada gördüm. 3 tane. Bunları da şimdi gördüm. İyi ki de gördük. Bir de şöyle şu pırnağın dibine gideyim bakalım. Burada da bir tane pırnağı var. Belli olmaz, belki bunun da vardır. Kenarında, kıyısında. Neyse onu da göremedik. Bir tane orada şey var. Kaypak mantar var. Evet. Benim durumum bu. Hadi bakalım şuradan şöyle bakayım yukarılardan. Evet bak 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 bak. Bakın arkadaşlar sizle birlikte geziyorum ha. Tamamen nasip. Şükürler olsun. Zaten buradan çıkarım herhalde yukarı doğru. Bunları inşallah burada unutmayız. Var mı bu tarafta başka? Sepet nereden? Orada. Buraya da bakalım. Dere kenarları da her zaman mantar konusunda bereketli yerler. Evet, derenin içinde var. Bir tanecik kanlıca görüyorum orada. Başka buralarda görüyor muyum? Görmüyorum. Tamam. Bereket versin. Şunları alalım. Bakın şurada şunları gördüm. Ondan sonra sağa doğru bir gittim. Şuradaki küçük pınarın dibinde de az önce gösterdiğim gördüm arkadaşlar. Hadi bunları toplayalım. Gelin beraber toplayalım ya. Sıkıntı yok. Tek elle artık keseriz. Ana biraz daha geç kalsak gidecek bunlar ha. Gidecek gidecek. Yolcu bunlar. Hoppa. Bakın saptan bu ses gelecek.
Korkuyorum vallahi. Tek sol elle kesiyorum. Alışkın tabii, alışkanlık yok. Elimizde kesmeyelim. Aha bir tane daha varmış bak burada. Bunlar ikizmiş. Hoppa. Bakın ilk parti bu. Şimdi birazdan gidip onları da keseceğiz. Sepet zaten doldu. Bakalım yukarı yukarı gidiyoruz rastgele. Evet, bunlar da az önce bulduğumuz pırnağı melkileri. Hop bir. Hop iki. Uf, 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 uf. Taş gibisiniz be. Taş gibisiniz. Gel bakalım. Siz de güzel. 3. Çok yok ama çok yok derken varmış. Var. Pardon, daha bunu unutmuştum ben ya. Gel. Bunun kökünü nereden bulacağız arkadaş? Kök sağlam oldu mu? Böyle geliyor. Bakalım bunları da alalım. İçinizde varsa şey bırakacağım. Ama yok abi, siz iyisiniz ya. İyisiniz iyi. Şuraya bak, kütür kütür. Gel bakalım sen de. Ohohoho. Hiçbir şey yok. 10 numara mantar. Dokandığın an hissederim hiç. Şöyle aşağı doğru da baksam mı acaba, ama neyse şimdi gideyim de. Buraya bir daha gelmemiz lazım ya. Burası çok acayip bir yermiş. Çam ağacı yok, şey yok, mantar dolu. Evet, şimdi bunları sepete koyup paldır küldür gideceğim çünkü zaman yok. Şöyle bir fotoğraf daha alayım. Evet, bakın arkadaşlar. Muazzam bir görüntü daha. Muazzam bir ocak daha. Ya artık böyle var ya, hissediyor gibi bir şeyim ya. Vallahi diyorum tamam burası işte. Burada buranın diyorum ille bir ocağı vardır. Gidiyoruz ve buluyorum. Şuradan şöyle bir fotoğraf karesinde şöyle de olur. Bana hepsi uyar. Evet, iyi oldu. Sepetim de boştu, az önce boşaltmıştım. Şahane ya. Vallahi çok güzel ya. Rabbime şükürler olsun. Yine bize böyle bir an nasip etti. Arkadaşlar, demin 11 tane bulduk ya. Onu bir unutmayın da. Bakın bunlara bakın ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle gelmiş.
11, 15. Abi bu ne ya? 17, 20 ve 21. Çok iyi. Araları hemen 2-3 metre ya. Çok iyi diğer ocaklar. Başka var mıdır acaba buralarda ya? Allah'ım şükürler olsun ya vallahi. Ey Kanlıca toplayacaktık biz. Kanlıca, Kanlıca. İş nereden nereye geldi? Oh. Olsun. Şükürler olsun. Anam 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 anam. Bak bunlara basacaktım şimdi burada. 3-4 tane de burada varmış. Ha buradan zaten yürümüş bu. Buradan oraya atlamış. Abi. <laughs> Ya bakar mısınız ya? Şimdi bunun yanından geçtim. Bak bunları burada görmemişim. Biz de bazen kaçırabiliyoruz. O kadar olsun. Abi ya şuraya bak ya. Ben geldim. Arkadaşlar ben bunları toparlayayım. Zaten deminki yeri atmışım sepete. Bunlar sepeti doldurur. Evet, bu küçük ocağı da şimdi buldum arkadaşlar. Yani buldum derken diğerinin devamı muhtemelen bunlarda. Gel bakalım buraya koç. Bunlar da çok iyiymiş. Bunlar sonradan çıkmış, sağlam çıkmış. Ötekilerin sapları bir tık zayıf ama bunlar çok iyi. Daha burada çıkmaya bile çalışan var bir tane. Şöyle güzel fotoğraf alalım. Evet arkadaşlar. Az önce şans eseri bulduğum nasibimizde olan ocakların <clears throat> mahsulleri bunlar. Çok şükür bereket versin. Yine bir sepet mantar. Yarım saatte. Ve önümüzde kocaman güzel bir çamlık. Hadi bakalım rastgele tekrardan.